Ya şimdi başlayalım. Ben sana soracağım. Sen biz şimdi buranın ismi nedir? Burayı anlatacağız. Buranın ismine ne diyor?
Burası Hıdırellez.
Hıdrellez. Şimdi bu Hıdrellez'in kısa da olsa bir hikayesini bize anlat.
Geçmişi. Kısa özgeçmişi, kerameti bu geyikten başlıyor işte. Geyiğe kadar herkes geliyor burayı ziyaret ediyor. Buradan bir çöp götüremiyor.
Nasıl geyik şeyi nasıl geçmişini anlat.
Geyik şeyden çıkıyor oradan.
Şu taraftan geliyor yani.
O taraftan geliyor İncik Belediye belde böyle geliyor.
Evet.
Şu büyük ardıcın dibine duruyor.
Evet.
Oradan bir gelin çıkıyor. Sağmaya başlıyor geyiği. Sütünü sağıyor.
Evet.
Geyik tepiniyor bu arada.
Evet.
Tepindiği zaman avcı kurşunundan gidesice diyor buna.
Evet.
O da avcı da hemen hazır ya, tetiği çekiyor. Tetiği çekince geyik burada biliyor. O da diyor ki eli kolu çalınasıca diyor. Hemen şimdi mi dedim diyor. Adam da burada çalınıyor. Buradan haftalarca işte o yandan gelen alıyor. Şurada düzlükte o Mehmet dayının tarla dediğim yerde adamı buluyorlar. Çalınmış halde ölüyor.
Evet. Şurası şu görülen yer e, Akkoca köyü oluyor.
Durum bu.
Evet.
Bu görünen yer Akkoca köyü.
Evet.
Hıdrellez Tepesi.
Evet.
Şu karşı görünen yer Beyazıt köyü.
Şu Beyazıt.
Şu şu karşıda görünen yer mi?
Ha, Beyazıt köyü.
Beyazıt köyü.
He.
Bir dakika, orada bir böyle bir çekeyim. Beyazıt. Şu şu.
Şu ortada çukurda gözüken yer Belpınar köyü.
Belpınar. Belpınar.
Evet.
Onun öbür yüzü Çime köyü, bizim köy.
He.
Evet. Biraz şöyle.
Ha, burada Çöte işte.
Şu görünen yer Çöte. Size en yakın olan yer Çöte.
Hemen ha bu çöte, he.
He.
Karşıda görünen yer Sarı Yaprak.
Şu görünen yer Safra, Sarı Yaprak.
He.
Şöyle geldi mi bu tarafta da galiba bir köy vardı.
He. Bu köyde var da gözükmüyor orası.
Görünmüyor. He. O köyün ismini ne biliyor musun?
Şey, Taspınar.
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 Evet. Şöyle en azından şurası tabi bayağı da yüksek bir tepedir.
Böyle işte.
Buradan her yer rahatça görülüyor.
Buradan her yer gözükür.
Burada en en yani bu tepenin önünde Akkoca var. Burada gördüğümüz Akkoca köyü.
Evet.
Ee, biraz sonra zaten oraya gittim. Akkoca'nın türbesi var. Oraya da gidip ziyaret edeceğiz.
Evet.
Şurası dediğin şey Beyazıt görünüyor. Ee, şöyle.
Beyazıt görünür. O derenin içinde, özün üstünde Şeyh Ali Tekkesi var.
Evet. Evet.
Şu tepelerin ardında Alıcık köyü var.
Evet.
Burayı biraz ileri getirmeyi de şey var. Kayakışla. Kayakışla'yı geçiyorum Taspınar. Bu çevre köyler böyle.
Evet. Güzel bir manzara burası.
Manzarası bol.
Bol, güzel, yüksek yerden her yer görünüyor.
Evet.
Senin de yüreğine sağlık, nefesine sağlık.
Ta şu karşıda gözüken özün üstündeki köyler Malım Seyit Tekkesi.
Öyle.
Şuradan aradan gözüküyor bak.
Şöyle gelim de tam çekeyim.
Ha.
Hı.
O karşıdaki şöyle o ormanın içinde gözüken yerler Balımseyit Tekkesi.
Evet.
On aşağı gidiyor köyler işte.
Güzel.
Bir sürü köy var, çok.
Sağ ol. Teşekkür. Senin de emeğine sağlık.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Çok kısa da olsa buranın hakkında bir bilgi söyle.
Ben istemiyorum Kerem. Onu koy oraya.
Ne?
Yerine geri koy.
Tamam Cüher işte. Doğru.
Cani seni. Niye elinde gezdiriyorsun kafasını?
Cüher.
Değil mi? Buranın...
Burası Hıdrellez'in mezargahı.
Ha, tamam.
Buradan sağa solu izlermiş mübarekler işte.
Evet.
Şu gördüğün sivri bir tepe görünüyor orada bak. Orası Muşal'ın kalesi. Kale. Orada da var bir ziyaret.
Hmm.
O gözlerimiz nişangah. Burada aynı onun nişangahıymış bunun. He, karşılıklı.
Karşılıklı ha.
Bu özü denetlerlermiş böyle.
Evet. Hmm.
Burası işte Gelmuhat. Burası Zilovası. Burası Yozgat, Akdağ. Bu tarafları bunlar izlermiş yani.
Hmm.
Nereden ne geliyor ne gidiyor.
Evet. Burada da kurban olan, adak olan buraya gel.
Adak olan burada keser, orada keser, fark etmez.
Hı, oldu.
Gelir etağına dibine, dibinde keser. Yer içer gider.
Burası Akkoca Köyü. Akkoca Köyü Yıldızeli'ne bağlı. Yıldızeli de Sivas iline. Akkoca'nın nüfusu ne kadardı önceden emi?
Akkoca'nın e, nüfusu eskiden altmış haneydi. altmış hane. İkişer olsa yüz yirmi, üçer olsa işte ona göre hesapla öyleydi.
Şimdi ne kadar kalmış?
Şimdi kalan e, otuz beş kırk kişi, onlar da yetmişlik.
yetmişlik. Gençler göç.
Gençler maalesef gençler yok burada. Herkes geldi gitti.
Peki Akkoca'nın halkı genelde yurt dışında.
Genelde İsviçre.
Fransa.
İkinci bir şekilde Fransa.
Evet.
Üçüncü şekilde İzmir.
Türkiye'de neredeler genelde?
İzmir, Antalya, biz Ankara, böyle dağılım, İstanbul.
Böyle dağılmış yani. Şimdi Akkoca'ya böyle baktığım zaman tabii evleri şöyle, herkesin kendi bahçesi, yeşilliği bol, e, sokakları yok ama böyle bahçenin içinde evler var genelde, değil mi?
Evet, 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 evet. Evet, evet.
Evet, güzel, yeşilliği de böyle gördüğümüz gibi böyle bir güzel yani.
Yeşillik, yeşillik, suyu bol.
Evet.
Eriği bol, cevizi bol bir ülke, bir memleket, bir köy.
Peki Akkoca'nın e, kurucusu Akkoca kendisi mi oluyor?
Akkoca'nın kurucusu Akkoca'nın kendisi.
Koca Koca'dan söyle.
Herkese selamlar Akkoca'dan.
Anam bak burada da senin güzel çiçeklere önem verdiğini, burada her çeşit çiçek yetişti.
Evet. Abi, bu çiçekler benim yavrularım.
Değil mi?
Evet.
Bakıyorsun şöyle.
Ee, bunlar benim yavrularım.
Yetiştirmişsin güzel o.
Evet.
Böyle çeşit çeşit çiçeklerin.
Beş çocuğun beşi de burada yani. Şunlar da torun tosun. Onlar torunlar bütün. Bunlar oğullarım, kızlarım.
Oo.
Bunların isimleri var mı Emi? İsim taktın mı?
İsim yok, isim yok.
İsim de ver. Horoza, yakışıklı horoza isim ver.
İsimleri kara tavuk. Kara tavuk. Ne diyelim ona? Yiyecek bir şey.
Birini Ayşe de, birinin, birinin ismi Ayşe olsun, birinin Arzu olsun, birinin Fatma olsun.
He?
Böyle isim koy.
Ayşeler, Fatmalar kuşa sonra.
Horozun ismi de Kadir olsun. Beş tavuk bir horoz. He.
Bir horozun beş tane hanımı var işte.
Bunlar hep imam nikahlı.
He, imam nikah.
Baksana.
Nikahını hocadan yapmışlar.
Evet. Bahçeni çekeyim. Senin meşhur bah.
Bizim erikler kızarmaya başlamış yavaş yavaş. Bunun ismi Arik.
Evet.
Güzel kızarmaya başlamış.
Maşallah cevizlerin çok.
Ceviz çok.
Cevizler çok. Şöyle.
Cevizlerimizi soğuk yaktı. Böyle kara kara dallarının uçları.
Evet.
Meyvesi kalmadı.
Bahçe tarafını bir çek.
Kalan bize yeter, eşine dostuna yiyecek kadar var Allah'a şükür.
Değil mi? Şurada küçük bir bahçe. Tabi domatesler var. Gördüğünüz gibi mısır var. Dereotu var. Maydanoz var. Salatalık var. Şöyle öbür taraftan üzüm var. Şurada su deposu. Şuradan suluyor. Burada da yine bir ceviz ağacı var. Biberler var. Patlıcanlar var. Şu şekilde. Şöyle.
Şöyle üzüm, bayağı üzüm tutmuş. Şöyle bayağı on beş metreye yakın bütün üzüm şu şekilde uzatmış gitmiş. Tabii üzüme en çok kuşlar geliyor diyor. Şöyle bak, baktığımız zaman bayağı üzüm tutmuş. Her tarafta böyle üzüm. Bu bahçeyi ikiniz e, Zakine ve Celal Batur e, hanımefendi ve beyefendi çok emek vererek şu yeşilliği, bu güzelliği Akkoca köyünde yaratmışlar. Emeğine eline sağlık diyoruz. Şöyle hafiften de böyle baktığım zaman böyle bahçeleri gerçekten hem oturmaya e, hem de böyle bakmaya e, insana enerji ve moral ve oksijen veren bir yer. Havası da suyu da her şey de çok güzel. Tekrar emeğinize sağlık derim. Biz de geldiğimiz zaman tabii yaralanıyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Tabii.
Her şey için biz de teşekkür ederiz. Buyurun dostlar, Halil İbrahim sofrasına diyoruz. Her şeyimiz var Allah'a şükür.
Sağ,
Yok yok.
sağ olun. Bir el sallayalım. Herkese selamlar.
Teşekkürler. Herkese selam.
Özgürlük.
İzleyen, izlemeyen herkese saygılar.
Herkese selam.
Öpüyoruz.
Bil.